9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 216. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 2162. Ahmet, evini neden küre şeklinde tasarlamış olabilir? Gerekçelerinizle belirtiniz. Cevap, küp, küre, silindir ve dikdörtgenler prizması gibi bilinen geometrik biçimli cisimlerin yüzey alanının hacimlerine oranları incelendiğinde en küçük oranın küreye ait olduğu görülür. Bu oranın küçük olması birim hacme düşen yüzey alanının en küçük olması anlamına gelir. Küresel cisimler, en büyük hacmin en küçük yüzeye sıkıştırıldığı cisimlerdir. Buna göre Ahmet'in evi, en geniş hacimde en küçük yüzey alanına sahiptir. En küçük yüzey alanına sahip olması, enerji kaybını azaltmakta ve bu sayede verimi artırmaktadır denilebilir. Üçüncü verim, enerjinin korunumu ve dönüşümü kavramlarını tarif etmek isteseniz bunu nasıl yapardınız? Cevap: Bir sistemde yapılan işin o sistemde harcanan enerjiye oranına verim denir. Enerji yoktan var ve vardan yok olamaz ancak bir enerji türünden başka bir enerji türüne dönüşebilir. Dönüşüm sırasında sistemin toplam enerjisi korunur. Buna enerjinin korunumu yasası adı verilir. 9. Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 216 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.